Oğlum oradaki adamlar bize ters ters bakıyor lan.
Hangi adamlar?
Aa bak oradaki adamlar.
Onlar da bizim gibi etten kemikten değil mi? Biz de onlara ters ters bakarız.
Deli olma velet, oradaki adamlar bizi çiğ çiğ yerler, ne yapacağız?
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin ki karşıdan bakanlar ulan bu sessiz sessiz duruyor. Kesin büyük bir şey yapacak desinler.
Bahar içinde biten gonca güle eyleme.
Kaç!
Az önce adamları sözlerinle öldürürdün. Niye şimdi kaçtın?
Ee, bizde erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır aslan.
Tüh, adamlar gelmek üzere, kaç hadi kaç.
Merhaba, şarjın var mı? Var mı?
Hastasıyız dede.
Buyurun, içeride termik santral var.
Manyak manyak abaz hareketler yapma.
Ercu sen ne yaptın arabo? Musto bak git. Çizenme lan. Çizenme lan arabanı. Oğlum bak git. Kaç lan geliyor ayı kaç.